Catnap'in kız, kötü, kötü bir kız kardeşi var mı?
Bunu yapmamıza gerek yok Mommy Long Legs. Ama bu yaza gelip benim arkadaşlarıma saldırmaya devam edemezsin.
Ama benim yemek yemeye ihtiyacım var.
Hala baba Catnap.
Seni şeytan! Ben sadece aileme göz kulak olmaya çalışıyorum. Ne yaptığını biliyor musun?
Senin bir ailen mi var?
Ha, aslında herkes senin gibi yalnız değil. Catnap.
Ben mi?
<laughs> Bir daha.
O yanılıyor. Ben yalnız değilim. Hey çocuklar, siz benim ailemsiniz değil mi?
Öylesin ama aynı zamanda değilsin. Çünkü çok büyüksün.
Sanırım bu mantıklı. Smiling Critters'larla birlikteyken asla yalnız hissetmedim. Ama onlar ailem değil, sadece arkadaşlarım.
Catnap, üzgün görünüyorsun. İyi misin?
Baba, şey, ben gerçek bir aile istiyorum. Hiç kimse bana benzemiyor. Tek olmaktan sıkıldım. Bir anne ya da baba veya kız kardeş olmasını çok isterdim.
Pekala, güzel bir fikrim var. Beni izleyin. Tada! Arkadaş edinme makinesi. Bir sürü oyuncak bununla yapıldı. Eğer bir kız kardeş istiyorsan bununla onu canlandırabilirsin.
Bu da ne? T T Nap, İptal edilen prototip erkeklerle testi kötü geçti. Benim gibi ama kız ve pembe.
Teknik olarak bu onu senin kız kardeşin yapıyor.
Haklısın Buba. Merhaba, hiç tanımadığım kız kardeşim. Aa, yardımın için teşekkürler Buba ama bundan sonrasını ben hallederim. Kardeşimi sağ salim getireceğim. <laughs>
Pekala, ikinize de iyi şanslar.
Tamam, işte başlıyoruz. T T Nap, hazır mısın? Hadi ama çalışsana.
Uy, nasıl vurdu lan? Ne oluyor?
Bir an bir şeyler ters gitti diye düşünmeye başladım.
Wow, neredeyim ben?
Ha? İşe yaradı. Kız kardeşim.
Sen de kimsin?
Ben senin erkek kardeşin Catnap ve sen de Catnap. Biz bir aileyiz.
Ha, aile.
Yani nefes alamıyorum.
Oh, üzgünüm. Sadece heyecanlandım. Hayattayım ve bir erkek kardeşim var.
Hadi gel, sana göstermem gereken bir şey var. İşte bak, orada tren var. Bu C E O'ya ait.
C E O da kim?
O iğrenç biri, onunla her gün kavga ederiz.
Ah, harika bir atıştırmalık olurdu.
<laughs> Güzel.
Tamam ben yanlış.
Burası çöp odası. Buradan uzak dur. Yoksa bir terslik olup sen de çöp olabilirsin. Ve bu...
Vay vay vay. Bakın burada kim varmış. Daha önce hiç bunu görmemiştim.
Bu benim ikiz kardeşim.
Ona eminim. O küçük yalnız tatlı bir catnap gibi görünüyor. Ama o gerçekten aileden olsaydı onu kendin yaratmak zorunda kalmazdın, öyle değil mi?
Hiçbir şey bilmiyorsun. O benim ailem ve seni birlikte alt edeceğiz.
Aslında Catnap, bunu bana bırakmalısın. Uzun zamandır hayatta değildim ve biraz egzersiz yapmaya ihtiyacım var.
Bilmiyorum. O çok güçlü kardeş.
Hmm.
Bu da neydi?
Bunu gördün mü? Benim dengim olmadığını gördüm. Hiç kimse benim dengim değil.
<laughs> Doğru, evet.
Benimle gurur duyuyor musun?
Çok gururluyum. Sana kız kardeşim dediğim için gerçekten çok mutluyum. Biraz deli gibi görünse de.
O da neydi?
Hiçbir şey. Bence aksiyona biraz ara vermemiz lazım. Arkadaşlarımla tanışmak ister misin?
Tabii ki. Kardeşimin arkadaşları benim de arkadaşlarımdır.
Çocuklar, kız kardeşimi getirdim. Git yine.
Kız kardeşimi demek çalıştı.
Evet, Catnap bu buba.
Ve ben de Happy Happy Hopscotch. Merhaba küçükler. Tanıştığıma memnun oldum. Biz de Catnap'ı seveceğini biliyorum. O benim için de abi gibidir. Abi gibidir. Abi gibidir. Abi gibidir. Artık o senin abin değil, anladın mı? Sanırım hayır.
Aile bağları kurma zamanı çocuklar. Happy, buraya gelin.
Aslında sanırım Hoppy ile bağ kurmak isterim. Ha, kulağa harika geliyor. Hadi biraz maceraya atılalım. Vıy, macera vakti.
Ukali.
Aa, ellerim kayıyor, yavaş.
Mısın?
Bir yavaşlarsam eğlencesi kalmaz ki.
O çok hızlı gidiyor. Catnap. Bir saniye. Çöp odasına doğru gidiyor. Catnap dur.
Neden bunu yapıyorsun Catnap?
Çünkü Bayan Hopscotch, Catnap benim abim diyorsun. <laughs> Ama değilsin. Onun hayatındaki tek kız kardeş benim. Ben onun için yaratıldım. Ve sen benimle karşılaştırıldığında bir hiçsin.
Ben öyle demek istemedim. Seninle arkadaş olmak istiyorum. Catnap için önemliysen benim için de önemlisin.
Eğer hayatta olamazsan Catnap'in kız kardeşi de olamazsın. Güzel.
Catnap, kurtar beni.
Catnap hemen kes şunu. Catnap her şeyi yaparım. Lütfen bırak onu.
Onu sonsuza dek unutmalısın. Hayatında eğlenebileceğin tek kardeşim benim.
Catnap bunu yapamam. Happy çok farklı biri. İkinizi de aynı anda sevebilirim. Sadece farklı şekilde.
Yalancı! Yapacağını düşünmüyorum. Seni tanımak güzeldi kız kardeşi. Aa, hayır, hayır. Ne, Catnap, yardım et. Korkunç şeyler yaptığımı biliyorum ama lütfen yardım et.
Bekle. Hepsi benim suçum. O benim tek ailemdi.
Bu doğru değil. Ben varım. Bubba ve tüm Smiling Critters.
Ama biz akraba değiliz.
Yani bu neyi değiştirir? Kendi kurduğumuz ailemiz bazen çok daha güçlü bağlara sahip oluyor.
Ah, ben de sizi seviyorum.